Arkadaşlar herkese çok ama çok selamlar. Bugün cumartesi gününün, yani on beş Ağustos cumartesi gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Buna yönelik olarak destemi öncelikle bir güzel karıştırmaktayım. Siz de büyük ihtimalle sesini duyuyorsunuzdur. Ve hemen desteği günün yap, yapma ve engeller mesajlarına yönelik olarak kesmek istiyorum üç sefer. Ve son kez de kestim. Yorumlamaya başlamadan önce her zamanki sosyal mesajımı vermek istiyorum. Kapılarınızın önüne lütfen bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın o canlar için arkadaşlar. Sevabı da büyüktür ayrıca, bunu da unutmayın diyorum. Ve kartlarımı seçtim. Siz de görmektesiniz zaten. <laughs> Arkadaşlar burada bugün şöyle bir mesaj var. Öncelikli olarak sorumluluklarınız neyse, hani zaten üzerinizde çok fazla sorumluluk olabilir. E, bu sorumlulukları halletmeniz gerekmekte. Artık son bir engel kalmış gibi gözüküyor. Yılmayın. Evet, çok sıkılmış olabilirsiniz. Çok çok bunalmış olabilirsiniz. Fakat bu işin sonunu getirdikten sonra rahatlayacaksınız. Çünkü yapma kartında gelen kupa ikilisi bugün eli işte gözü oynaşta demeyeyim de, hani elinde işinde gücünde bu kadar sorumluluğu, bu kadar yükleri varken de gözünün dışarıda olması veya duygusal olarak bir şeyler yaşayayım isteği içine girmeniz sizin için faydalı olmayacaktır. Aynı zamanda bu sorumluluklarınızı halletmeden yeni bir iş, yeni bir ortaklık, yeni bir şeylere imza atma gibi durumlarına, konularına girmemeniz gerekmekte. Engel olarak gelen değnek yedilisi kartındaysa arkadaşlar burada daha sonradan sizin bu sorumluluklarınıza karşı hani belki bunların bazılarından vazgeçmenizi isteyenler olabilir. Özellikle duygusal anlamda bir şeye başladığınızda veya başlamak isterseniz değiştiremeyeceğiniz, en azından şu an için değiştiremeyeceğiniz durumlarda bazı fedakarlıklar yapmanız istenebilir ama bunlar sizin için yapılması zor veya imkansıza yakın şeyler olabilir ve bundan dolayı da duygusal anlamda da aranızda bozukluklar, anlaşmazlıklar, e, tatsızlıklar kısacası olabilir diye söylemek istemekteyim. Çünkü karşı taraf sizin bazı e, özelliklerinizi veya bazı e, bu sorumluluklarınızdan e, feragat etmenizi isteyebilir, sizin değişmenizi isteyebilir. Hani bunları at üzerinden, bu sorumlulukları, bunları geçmişte bırak, geride bırak diye. Ama aslında şu an için bu sorumluluklarınızdan vazgeçmemek, hedefinize konsantre olup yürümeniz gerekmekte. Aşkı meşki birazcık daha sonraya bırakmanız gerekmekte arkadaşlar. Çünkü e, bu değnek yedilisiyle işte e, ondan sonra sahip olduğunuz her şeyi bile kaybedebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz üzere kişinin elinde sadece bir değnek vardır veya etrafınızdan çok yargılanma durumları olabilir eğer henüz e, diğer insanlara e, bu durumu veya yaşamak istediğiniz durumu açıklamaya cesaretiniz yoksa Bunu o zaman hiç bu işe kalkışmayın, buna hiç girişmeyin demek istiyorum. Çünkü sonrasında daha çok başınız ağrıyabilir. Kısacası böyle söyleyeyim arkadaşlar. İş konusunda da gene aynı şeyler e, söz konusu. İş konusunda şöyle bir şey söyleyeceğim aynı zamanda. Kendi sorumluluklarınızı başkasıyla paylaşmayın. Hani sen de yaparsın diye desteklemeyin, sizi yarı yolda bırakmasın diye. Aynı zamanda çok fazla güvenip de her şeyinizi anlatmayın iş arkadaşlarınıza veya işinizle ilgili planlarınızı etrafınızdaki insanlara en azından bu dönemde anlatmayın. Çünkü bunu size karşı koz olarak kullanmaya çalışabilirler veya sizden bunu elde etmeye çalışabilirler. Buna da dikkatli olmanız gerekmekte. Zaten sıkıntıları halletmeye çok da bir şey kalmamış. Birazcık daha sıkın dişinizi. Duygusal konulara veya yeni ortaklıklara, yeni başlangıçlara daha sonradan el attığınızda daha rahat edeceksiniz. Ama bu dönem için şu an sizin için en önemli olan konu neyse aşk meşk ilişkileri dışında halletmeniz gereken konular bunlar aynı zamanda. Bu dönem, bugün veya belli bir dönem bu iş bitene kadar öncelikle bunlara konsantre olun. Duygusal açılımlarda uygun günler olduğu zaman, uygun enerjiler olduğu zaman zaten size söyleyeceğim diyorum arkadaşlar. Ve de günün yorumunu burada bitiriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.